Akıl almaz cezalar. Gerçeklik dışı kararlar. Algınızı zorlayacak gerçekler. Kan donduran işkenceler. Gözler önünde verilen acımasız cezalar. Engizisyon mahkemeleri. Peki bu korkuyu zihniniz kabul edebilecek mi?
Audio Jungle.
Orta Çağ'ın en karanlık dönemlerinden birine hoş geldiniz. Bugün sizlere insanlık tarihinin en çok tartışılan, en korkunç dönemlerinden birini anlatacağım. Engizisyon mahkemeleri ve onların verdiği zalim cezalar. Peki, Engizisyon nedir? 12. yüzyılda Katolik Kilisesi tarafından kurulan bu mahkemeler, dini sapkınlıkla mücadele amacıyla ortaya çıktı. Ama zamanla masum insanlar üzerinde korku ve baskı kuran bir sisteme dönüştü. İnsanlar en küçük bir şüphe üzerine bile suçlanıyor, sorguya çekiliyor ve çoğu zaman işkenceyle itirafa zorlanıyordu. Engizisyon mahkemeleri Avrupa'nın pek çok bölgesinde etkin oldu. Özellikle İspanya ve Fransa'da kurulan mahkemeler binlerce insanın hayatına mal oldu. Sadece dinden çıkmakla suçlananlar değil, büyücülük yaptığı düşünülen kadınlar, farklı inançlara sahip olanlar, hatta sıradan halktan insanlar bile bu mahkemelerin hedefi haline gelmişti.
Peki, bu mahkemelerde insanlar nasıl cezalandırılıyordu? Tarihin en acımasız işkenceleri tam da burada devreye giriyordu. Mahkemelerde kullanılan yöntemler insan aklının bile kaldıramayacağı kadar korkunçtu. İşkence tezgahıyla insanların kemikleri kırılıyor, demir kızgın çiviler bedenlere bastırılıyor, su işkencesiyle insanlar nefessiz bırakılıyordu. Ve çoğu zaman bu işkenceler mahkeme öncesi itiraf almak için yapılıyordu. Ama belki de en çok bilinen ceza halk önünde yakılma cezasıydı. Bir meydanda toplanan kalabalığın gözleri önünde suçlu ilan edilen kişiler kazığa bağlanır, etraflarına odun yığılır ve ateşe verilirdi. İnsanlar korku içinde bu sahneyi izlemek zorunda kalırdı. Çünkü bu aynı zamanda halka verilen bir mesajdı. İtaat edin, yoksa sonunuz aynı olur gibisinde bir gözdağı eylemiydi.
Bu korkunç cezalar yalnızca bedene değil, ruhlara da işliyordu.
Çünkü Engizisyon'un asıl amacı sadece cezalandırmak değil, korkuyu canlı tutmaktı. İnsanların zihnine şu düşünce kazınmalıydı: Kilise karşısında farklı düşünmek ölüm demektir. Engizisyon mahkemelerinde suçlamaların çoğu dedikodulara, kıskançlıklara ya da sıradan bir iftiraya dayanıyordu. Bir komşunuz sizi büyücülükle, dini sapkınlıkla suçlarsa, ertesi gün kendinizi karanlık bir zindanda bulabilirdiniz. Ve çoğu zaman masum olduğunuzu ispatlamanız imkansızdı. Çünkü mahkemeler adalet aramıyor, sadece itiraf peşindeydi. İtiraf etmeyenler daha acımasız yöntemlerle susturuluyordu. İtiraf edenlerse çoğunlukla zaten ölüme mahkum ediliyordu. Yani hangi yolu seçerseniz seçin, sonunuz neredeyse belliydi. Engizisyon'un en çok bilinen uygulamalarından biri de cadı avları oldu. Özellikle kadınlar, küçük bir şüpheyle bile cadı ilan edilip meydanlarda yakıldı. Orta Çağ boyunca on binlerce kadın bu suçlamaların kurbanı oldu. Ve her infaz toplumun gözleri önünde gerçekleşti. Bu sadece bir ceza değil, aynı zamanda bir gösteriydi.
Düşünün, soğuk bir taş meydanda, kalabalığın ortasında duman ve ateş göğe yükseliyor. İnsanlar korkudan susuyor, çocuklar gözlerini kapatıyor ama hiç kimse ses çıkaramıyor. Çünkü herkes biliyordu ki bir sonraki kurban kendisi olabilirdi. Sizce de ne kadar korkunç bir düşünce, değil mi? Engizisyon mahkemeleri, yüzyıllar boyunca Avrupa'yı bir korku imparatorluğu haline getirdi. Bugün geriye dönüp baktığımızda bu dönemi sadece dini baskı olarak değil, aynı zamanda iktidarın korku üzerinden nasıl hüküm sürdüğünün bir örneği olarak da görüyoruz. Bu korku düzeni sadece Orta Çağ'la sınırlı kalmadı. Engizisyon'un etkisi yüzyıllar boyunca devam etti. İnsanların hafızasında derin bir iz bıraktı ve adalet kavramını bile sorgulanır hale getirdi. Bugün tarih kitaplarına baktığımızda Engizisyon mahkemeleri bize çok önemli bir ders bırakıyor. Korku ve baskı üzerine kurulu bir düzen, er ya da geç yıkılmaya mahkumdur. Ama geriye kalan binlerce masumun acısı ve insanlığın unutulmaması gereken karanlık bir mirasıdır.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Engizisyon gerçekten dini korumak için mi vardı, yoksa iktidarın insanlara uyguladığı en büyük zulümlerden biri miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu karanlık tarihin sayfalarında birlikte yolculuk etmek hoşunuza gittiyse, videoyu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Tarihin karanlık yüzünü keşfetmeye devam edeceğiz.